İl başkanlığımız ile birlikte uyum içerisinde hareket ederek belirlenen hedefler doğrultusunda ülkemizin ana gündemi olan kentsel dönüşüm çalışmaları belediyelerimizle birlikte çalışmamız gereken bir ders konusu olup liderimizin göstermiş olduğu hedef iki bin üç yirmi üç, iki bin yirmi üç yılında emin adımlarla ilerleyen teşkilatımızın çalışmalarımıza öncesinden daha büyük bir azim ve kararlılıkla devam edeceğinden hiç şüphemiz yoktur. Görev süremiz içerisinde ilçe teşkilatı olarak tüm yönetim kurulumuzla birlikte ilk günden itibaren aynı niyet ve heyecanla çok yoğun bir şekilde çalışmaktayız.
Güzel bir mekanda pazarcımızın da memnun olduğu, vatandaşımızın da memnun olduğu yeni mekanlar oluşturduk. Tabii hizmet üretildikçe daha fazlası isteniyor, daha kaliteli, daha hizmet isteniyor. Ee, öncelikle hemen kentsel dönüşüme başladık, biz Osman Gazi'yi yıkıp bunu yeniden yapacağız diye bir iddiamız yok. Bu zaten kolay bir şey değil. Ankara'nın çıkarmış olduğu yasayla da bu zaten yirmi yıllık bir sürece yayılıyor. Bunun iki yıllık bir altyapı çalışması, araştırması var. Ondan sonra beş, on, yirmi yıl yayılan bir süreç. Bizler bu master plan çalışmasıyla öncelikle diyoruz ki zihinlerde bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. Zihinlerde dönüşümden sonra otuz yıllık Bursa'ya bir vizyon koymak istiyoruz.
Evet, merkezi hükümet çalışıyor. Hükümetimiz, başbakanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz çalışıyor. Örnek hizmetler yapılıyor, destanlar yazılıyor. Her alanda büyük bir gelişim var. Ve bu çalışmalar, bu gelişimler tabii ki dünyaca da izleniyor. Türkiye gerçekten parmakla gösteriliyor. Türkiye'nin lideri de lider olarak dünyada şu anda idol konumunda. Herkes onu taklit etmeye ve onunla birlikte işbirliği yapmaya gayret ediyor. İşte bizler de bu konuda bu güzel kadronun ekibi olarak yerelde de Bursa'mızın öne çıkması, Bursa'mızın marka kent olması, Bursa'mızın kalitesinin artması, kaliteli bir kent olması, çağdaş bir kent olması yolundaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yine aynı şekilde Bursa'da şu anda bitmekte olan açacağımız başta çarşılarımızın değişik bölümüne devam eden çalışmalar, surların yanında inşallah Bey Sarayı'nı da başlatmak için bakanlığımızla oldukça yoğun çalışıyoruz. Bursa'mızın sarayını da inşallah bu dönemde ayağa kaldırmamız lazım. AK Parti iktidarında mutlaka bunun gerçekleşmesi gerekiyor. Evet, Uludağ'dan sahillerine kadar her alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve bu çalışmalarımız artarak devam ediyor. Dönem başında ilçe belediye başkanımızla birlikte, Osmangazi Belediye Yönetimimizle birlikte bir araya geldik. Bizler sadece büyük projeler değil, Osman Gazi'nin tamamı bizi ilgilendiriyor dedik ve iki yüz yirmi proje belirlemiştik. Bunları da Büyükşehir Belediye'miz olarak mahallelerin ve bölgelerin talebi olarak gündemimize aldık. Şu anda bu sayı üç yüzü geçti. Yani ilçe belediyemizle birlikte Bursa'nın sorunlarının çözümü, Osman Gazi'nin sorunlarının çözümü konusunda Büyükşehir Belediye'miz olarak tüm gücümüzle çalışıyoruz. Şehir silüeti değişiyor. Bursa'ya altı ayda bir gelen tüm yöneticilerimiz, başta Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Bursa ile ilgili görüş belirtiyorlar. Diyorlar ki Bursa'nın çehresi değişiyor, devamlı büyük değişiklikler görüyoruz. Biz sadece tramvay hattı yapmıyoruz. Cumhuriyet Caddesi'ni yaparken bir yandan da caddeyi değiştiriyoruz. Atatürk Caddesi'ni yaparken Atatürk Caddesi'nin silüeti değişiyor. Şu anda Altıparmak'ta raylar döşeniyor, Altıparmak Caddesi değişiyor. Daha sonra İnönü Caddesi değişecek. Ankara yolu daha da değişecek ve Setbaşı bölgesi değişecek. Yani şehrin değişmeyen, artık onlarca yıldır insanların gördüğü manzaralar değişiyor. İnsanlar artık gördükleri bir iki binayı gösteriyorlar. Çünkü diğerlerinin çoğu oldu. İşte Bursa büyük bir aşama kaydediyor. Bursa'da caddelerde gezerken bir tarihi binayı harabe artık göremezsiniz. Diğer şehirlere gittiğiniz zaman Bursa'nın farkı ortaya çıkmış oluyor. Tüm şehirler buna dahil. Gidin, biz gezin çarşıları, caddeleri bir dolaşın, harabe tarihi eserleri görün. Bir de Bursa'yla karşılaştıralım. İşte Bursa'nın geldiği konu bu. Arkadaşlarımız, dostlarımız, Bursalı hemşehrilerimiz çoğu zaman tabii ki Bursa'dan çıkmadıkları için bunların çoğu görülemiyor. Ama dışarıdan gelenlere sorduğunuzda onlar en iyi şekilde bunu hissediyorlar.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, biz de size teşekkür ediyoruz.
Danışma meclisleri Sayın Divan Başkanımızın da temas ettiği üzere bir gelecek projeksiyonu çizmek, yeni bir perspektif ortaya koymak, varsa eksikliklerimizi gidermek adına önemli bir platform. Ve partimizin de danışma mekanizması içerisinde en temel mekanizmalardan bir tanesi. Değerli kardeşlerim, AK Parti iktidara geldikten itibaren on yılı aşkın bir süreyi geçtik. Bu on yıllık süreden sonra esasen kritik bir eşiğin başlangıcındayız. iki bin on üç yılı ikinci on yıllık sürecin başlangıcı. Bu vesileyle on yıldan bu yana oluşan toplumsal hafızayı da muhafaza ederek de zihinlerimize tam manasıyla kazıyarak bundan sonraki projeksiyonumuzu da ortaya koymamız gerekiyor.